Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir C S G O Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda tekrar bir çekiliş başlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüz otuz üç dolarlık yeni bir bıçak çekilişi açıyorum. Bununla birlikte dört tane bıçak çekilişim var. Eğer bu bıçak çekilişlerime sizler de katılmak istiyorsanız sağ üstteki bakiye bölümüne tıklayıp F B B kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda hem yüzde on bonus kazanıyorsunuz hem de bu çekilişlerime katılabiliyorsunuz. Soldan istediğiniz her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. Burada çekilişlere katılmak için yatırmanız gereken bakiyeler yazıyor zaten. F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Son olarak hatırlatıyorum. Ne kadar fazla bakiye yatırırsanız da kazanma şansınız o kadar artıyormuş. Burada zaten yazıyor. Hemen arkadaşlar güzel bir kasa savaşıyla videomuza geçelim. Şöyle elli dolarlık bir kasa savaşı gördüm. Eşit modda kurmuş arkadaşımız. Kafası çalışıyor. Hemen katılmak istedim. Bakalım yanımıza bot ekleyecek mi? Aha da botumuzu ekledi. Bakalım bu elli dolarlık kasa savaşından eşit modda katlayabilecek miyiz? Şimdi ilk kasadan Drummer arkadaşımız bir tane on beş dolarlık item çıkardı. Bu arada pahalıdan ucuza mı ucuzdan pahalıya mı? Süper abi. Ucuzdan pahalıya doğru gidiyor. Gayet iyi itemler de çıkardı. Fakat bizim çıkardığımız itemler ne yazık ki çok kötü. Yani bu kasa savaşını kurtarmayacak itemler. Her şey buna bakıyor. Bundan ne geldi diye bakıyoruz. seksen dört bayağı kötü beyler. Yani on dolar zarar ettik. Sağlık olsun. Yeni bir kasa savaşıyla devam edelim. Bu sitede yüzde elli bir bıçak kasası var arkadaşlar. üç yüz yirmi dokuz dolarlık bir fiyatı var. Şimdi ben bunu bir denemek istiyorum. İki kişilik açacağım. Risk almak istemedim. yüzde elli şansımız olsun. Ya kazanalım ya kaybedelim diye böyle bir kasa savaşını başlatıyorum. Umarım kazanırız bu arada. Çünkü verdiğimizin en az bir buçuk iki katını alırız diye düşünüyorum bu kasa savaşından. Bakalım öyle olacak mı? Şimdi yüzde elli şansla kötü bir bıçak kazandık. Hadi oğlum. Bu sefer aynısı karşı tarafa denk geldi. Hadi kardeşim bak lütfen. Zınk. Talon Knife kurtarır bizi. dört yüz yetmiş iki dolarlık fiyatı var. Şu anda öndeyiz ama ne yazık ki çıkan çok güzel be. İşte bu kadar. bin iki yüz dolarlık kelebeği çıkardık. Harika oldu bu bizim için. Yani ne kadar fark var? Baya baya bir fark var. Umarım karşı tarafa da bu kelebekten çıkmaz. Çünkü harbiden onlar kazanır. Aramızdaki farkı kapatır çünkü. bin iki yüz dolar olduğu için. Devam. Gayet iyi gidiyoruz. Verdiğimiz parayı biz çıkardık diyebilirim. üç kasa var. İlla ki bir üç bin üç yüz doları görürüz buradan ama emin de değilim tabii ki de. Zınk. Yine olmadı. Hiç problem değil bu arada arkadaşlar. Son kasaya kaldık. Harbiden dediğim oldu arkadaşlar. Bakın biz çıkardık. üç bin üç yüz dolarımız beş bin dört yüz dolar oldu. iki bin dolar kar etmiş olduk. Ve envanterimizde şu an onlarca bıçak var. Bunları yavaş yavaş satacağız ama öncesinde biraz daha kasa savaşı yapıp bakiyemizi bitirmeye yönelik oynayabiliriz. Kalmadığında zaten yine deneyip o kasalardan o itemleri satarak kasa savaşı açarız. Bir de knife case var. yüz altmış dolara bir kasa açıyorsunuz beyler. yüzde yüz bıçak çıkıyor içinden ama hangi bıçak çıkacağına e, bakalım şansımız karar verecek. dört kişilik yüzde yirmi beş şansla katılacağım. Çünkü az önce yeterince katladık. Bu sefer de biraz risk alıp katlamak istiyorum. Hadi oğlum. İlk kasamız açıldı. Sitenin en ucuz maalesef bıçağı çıktı.
Rosso'ya da pahalı bir bıçak çıkmış. İkinci kasadan da adam profit item aldı. Gayet iyi anasını satayım bak, profit değilmiş ama yine o kadar kötü değil bizimkiler gibi. Aha da bu knife geldi bu arkadaşa da. Aramızdaki fark çok bir şey değil ama geçebilir miyiz diye düşünüyorum. Zor. Maalesef zor arkadaşlar. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kazansak üç dört katını alıyorduk ama olmadı. Şu bin dolarlık kasa savaşına katılacaktım ama bakiyem yetmediği için hemen envanterden biraz item satıyoruz. Daha sonra geldiğimizde kasa savaşının başladığını gördüğüm için maalesef katılamıyorum. Şöyle on altı tane kasa olmasa ona da katılırdım ama yapacak bir şey yok. Yeni bir kasa savaşıyla biz devam edelim. Santa Bag diye bir kasa gördüm. Yani bunu ne yapsak ya? Joker modu çok pahalıymış. O yüzden geleceğim. Şöyle bir altı tane koyup açacağım üç kişilik kasa savaşı. Bakalım buradan katlayabilecek miyiz? Aha da bir tane kullanıcı geldi. Hadi oğlum. Gerçekten kazanırsak harika olur. Ee, bot koyacaktım ama sitenin kullanıcısı geldi bir tane. Bakalım kim daha pahalı item çıkaracak. Her bir kasa elli dolar. Bu elli dolar kasalardan iki yüz üç yüz dolarlık bir tane bile bıçak çıksa bizi inanılmaz öne geçirir ama şu anda T S N kazanıyor gibi. Yani hala da güzel bir item çıkartamadık açıkçası. Hadi oğlum. Son iki kasa kaldı artık. Bunlardan da çıkartamazsak zorladık diyebilirim sizlere. Gelmiyor lan. Harbiden pahalı bir item gelmiyor. Yani karlı bir kasa savaşı da olmadı açıkçası. Direkt kasanın bokluğuna yazıyor bu. Adam üç yüz dolar verip beş yüz dolar kazandı. Aslında üç katını kazanması gerekiyordu kasa savaşı üç kişilik olduğu için. Bu arada C S G O Skins'te arkadaşlar kasa savaşı yaparak kasa savaşı puanı elde ediyorsunuz ve her bir bin puanınız bir dolara eşit neredeyse. Mesela benim bir milyon altı yüz bin puanım var. altı bin puan verip ben bu itemi C S envanterime gönderebiliyorum. Aklınızda bulunsun. Kasa savaşı bölümüne tıklayın. Buradaki puanlarınızı da harcamayı unutmayın. C S G O Skins'teki kodum F B B. Ayrıca yüzde on bonus için de kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim son bir kasa savaşı yapalım. Bu da ne olsun beyler? Hadi beş tane yüzde bir Ruby kasasından koyacağım. Eşit modda açacağım. Direkt paramızı çarçur ettik diyebilirim ama bir tane bile buradan Ruby bıçak çıkartırsak verdiğimizin belki de üç dört katını falan kazanacağız. Ama tabii ki önemli olan o yüzde bir şansı tutturabilmek. Şimdi ilk kasadan hiçbir şey gelmedi gördüğünüz gibi. İkinci kasamızla devam. Hadi oğlum bir mucize olsun lan. yüzde bir şansla on beş bin dolarlık item çıkarsak harika olacak bizim için ama bakın ucu ucuna kaçırdık. Gerçekten inanılmaz, ucu ucuna efsane bir item kaçtı beyler. Yapacak bir şeyimiz yok. Son bir dört yüz seksen beş dolarım kaldı aslında. Onu da açsam mı diye düşünüyorum ama şöyle bir savaşı kopyala diyeceğim. İki tane koyabiliyor muyum? Üç tane koyabiliyor muyum? Koyam... Nerede yazıyordu? Koyamıyorum. Son bir tane daha böyle açacağım bakalım. Bunu kazanırsak belki bir anda comeback atmış oluruz ama çok da ümidim yok tabii. Çok riskli bir kasa savaşı çünkü. Şöyle bir tane bastık. Hadi lan. Hadi oğlum. Efsane bir comeback istiyorum ya. Bir tane bıçak ama maalesef o Shadow Daggers değil tabii ki de. Yani bu itemi dörde bölsen ne olur ki? Olmadı, yapacak bir şey yok. C S G O Skins'te F B B kodumu kullanmayı unutmayın.